Niye toparlandın Sade? Bir şey yok hala. Ergen olsan ayıp bir şeyler çiziktiriyor diyeceğim ama. Ne oluyor Sade? Şiir yazıyorum hala. Sanata ve sanatçıya saygı olmadığı için bu evde saklıyorum mecbur. Sade, sen S'leri doğru mu söylemeye çalışıyorsun? Ay kesin kız meselesi bu. Şiir de yazıyor. Allah Allah, niye herkes bu kadar üstüme geliyor ya? Olamaz mı yani? Sade senin problemin ne çocuğum? Senin hayat tecrüben mi eksik? Kız senin ne yine? Allah, bu, bu, zamana kadar bana söylediğin en kötü şeydi biliyor musun? Ben seni çocukluktan beri bilirim Sade. Senin 20 yaşına kadar fiziksel temasa geçebildiğin tek dişi var. O da 20 yaş dişi. Birbirimizi kandırmayalım çocuk. Beni çok fazla hafife alıyorsun hala. Üç ev öncesine kadar sapın vardı benim. <laughs> Tavla beni o zaman. Aa. nasıl? Farz et ki o şiirleri yazdığın kız benim. Hodri meydan göster marifetini. Ha. İyi. Tamam o zaman. <laughs> Hayatın aşkı için yalnızca üç seçeneğin var. Sadi, Celil ve Cengiz. Allah benim belanı versin. Sizde benim anca moralim bozuldu. Anca moral bozuldu. Bak hala şeyleri doğru söylemeye çalışıyor. Aklı bir karış havada. Menöşelinim ne ben senin. Oğlum bir kim o de bari açmadım. Seni buraya boşuna mı diktiler ya? Bir git Furkan Allah aşkına ya. Zaten başım kalabalık. Ne oldu lan? Furkan ben Zeynep'e açılmaya karar verdim. Ne? Bizim Zeynep Hanım'a. Zeynep Şimşek'e. Hiçbir şansım yok lan sence. Oğlum Sadi çocukken astronot olacağım dersin anlarım da. Yaşın kaçla senin? Ya arkadaş niye realistik hedefler seçmiyorsun kendine? Niye? Bak dinle dinle. Aslında üç planım vardı ama bir tanesini sabah eledim. Kalan ikisinin ilki güçlü olduğum yerden. şehirle gideceğim. Zeynep, seni çok seviyorum ben. Eynep olur başındaki Z'yi alırsak. Yinep e, olur E'de giderse. Nep kalır geriye, Y'yi uçurduk mu? Epecesi kalır N'de giderse ki en sevdiğim hecedir. Yal olurum Zeynep. Seni görünce kulaklarım duymaz. Serbest nasıl Nasıl? Sadi, birincisi akrostiş konseptini resmen suistimal etmişsin kardeşim. İkincisi de baş harflerini birleştirince Zeynel oldu lan bu. Ya onu şey diye yazdım. Hani sette herkes benim adımı yanlış söylüyor ya, ona gönderme yani. Ben de onunkini yanlış yazmayı komik olsun diye. Nasıl? Boktan Sadi, baya baya boktan. Öyle değil mi ya? Birden düşününce ben de kendimden utandım şimdi. O zaman öbür plana geçiyoruz kardeşim. Gidip direkt konuşacağım. Seni seviyorum diyeceğim ya. Ben böyle bir kalp hastalığını en erken 20 sene sonra bekliyordum. Bildiğini duyamıyorum seni. Sen konuşunca kulağımda Esengül şarkıları çalıyor. En sevdiğim şeyleri düşünüyorum. En sevdiğim yemeği, kenti, şehri, şiiri, şarkıyı, müziği. En sevdiğim her şeyi aklıma getiriyorum ama bakıyorum. Seni hepsinden çok seviyorum. Şamil. Sen kime söylüyorsun bunları? kimseye değil hocam. Siz de benim düşündüğümü mü düşünüyorsunuz hocam? Vallahi sana açıdan çok iyi olur ama... ...Türk halkı henüz hazır değil böyle bir şeye. Diziye koyamayız onu. Lan ben sana kapıyı kim ödemeden açma demedim mi? Neyse ne ya. Bana bak. O akrosiş olayını unutalım lan çok kötüydü. Allah benim belamı versin evet. Bildiğin öküzmüşüm ya ben. Hayır böyle bir şey nasıl? Ne yaptım lan ben? Ne yaptım lan ben? Ne yaptım lan ben? Hadi yeter, yeter. Alayım ben onu. Ne olur unutalım Furkan bunu ya. Ne olur unutalım ya. Ne olur unutalım ya. Kim o? Zeynep ben. Merhaba. Hazır yokken. Ee, ben varım bir tek. İstersen çıkayım. Yok yok sen kal. Bunu senin için yazdım. Benim için mi? Hı. Senden çok hoşlanıyorum ben Sadi. Aslında biz sevgilim olsak hadi. mazeretim varsa söyleyebilirsin kızma. İyisi mi biz sevgili olsak bari. Zeynep oh. Hanım ne yapıyorsunuz? Sen hayır dersen koşarak kaçacağım da buradan. Adelen falan atmasın. Malum set. Olur mu öyle şey ya? Ben de sizden çok hoşlanıyorum. Aa. Vallahi mı? Vallahi. O zaman sevgili olalım biz. Olalım olalım. Şiirde akrostiş bu arada. Evet fark ettim çok güzel olmuş. Ama Sami yazıyor burada. Evet Settikler ismini yanlış söylüyor ya ona binaya yani, yani güleriz diye. Komik olmamışsa koşayım ben. Yo olur <laughs> mu ya? <oğlum> ya. <laughs> çok güzel olmuş ya çok. kadar güzel ki. İyi çok güzel. Ben makyaja gideyim o zaman bir ara görüşürüz. Görüşürüz. Akrostiş o kadar güzel olmuş ki inanamadım Yani. Teşekkür ederim. gerçekten o kadar mükemmel ki hakikaten gerçekten. Tamam ancak... sadece. Ben makyaja gidiyorum. Görüşürüz sonra. Tamam. Zeynep Çimşek'te sevgili mi oldum lan ben şimdi? Ha? Türkiye güzeliyle sevgili mi oldum lan? <laughs> Türkiye güzeli, Türkiye. Türkiye güzeli. Türkiye güzeli! Efendim? Sadicim, senariste ikna ettik filmimizi çekiyoruz. Çekil. Oğlum seninle çekiyoruz lan. Tamam çekelim. Tamam o zaman sen atla gel, atla gel. Tamam tamam geliyorum. Bir yarım saat bir işim var sendeyim. be öptüm. Ruhsuz pezevenk. Vay arkadaş ya. Türkiye güzeli. Sadık Elizli sen vurdu gol oldu. 90'la gol oldu sadece İnanamıyorum sayın seyirciler. <laughs> Allah bunu istəyirəm səiz bilirsiniz. Ne baxdım da daptı. Bir yoxada bax